İnsanların bir kötü anlam yükledikleri, işte bataklık kurutmak gerekir diye düşündükleri yerlerin aslında nasıl yaşam kaynağı olduğunu, bu kuşların orada nasıl yuvaladıklarını, nasıl kuluçkaya yattıklarını birazdan birebir gözlemleyeceksiniz.
Mavi İzmir programının ilkindeyiz. İlk programda Mavişehir'den çıktık. Programın adıyla müsemma ve Flamingo Yolu turu yapıyoruz. Bir buçuk saatlik İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir şeyi olan, organı olan İzdoğan'ın düzenlediği bir tur. Çok harika bir tur bu. Bu Gediz Deltası'ndaki yaklaşık üç yüz çeşit kuşu işte görebildiğiniz kadarını görüyorsunuz. Ama burada tabii tura adını veren flamingolar çok önemli. Çünkü burada dünyadaki her on flamingodan bir tanesi burada bulunuyor. Bu Gediz Deltası'nda bulunuyor. Şu anda da e, üreme mevsimindeyiz ve onları e, mümkün mertebe rahatsız etmeden, e, sessizce, e, korkutmadan dolaşmaya e, çalışıyoruz. Gördüğümüz kadarıyla burada e, binlercesi, belki de on binlercesi var diyebilirim. Her yer flamingo. E, kötü bir de espri yapayım. Yani eskiden T R T'de Flamingo yolu vardı. Ben <laughs> Şerif Titus değilim, ben Hasan Erel'im ve bu Flamingo yolu da iyilikler ve güzelliklerle dolu.
E, kaç tur yapıyorsunuz haftada?
E, biz pazartesi günü hariç e, altı gün, e, günde beş kere e, tekne turumuzu yapıyoruz. Saat dokuzda başlıyor ve akşam en son turumuz on sekiz otuzda sona eriyor. Zaten onun dönüşü saat yirmi yirmi on beş suları oluyor. Birçok kuş türünü göreceğiz. Bunlardan bir tanesi sumrular, bir diğeri karabataklar, pelikanlar, tepeli pelikanları göreceğiz. En sonunda da flamingoları göreceğiz. Flamingolar sığ sularda beslenen, daha tuzcul bölgelerde kendilerine besin bulabilen canlılar. Özellikle yedikleri ufak karides, Artemia salina isminde bir karides türü var ve kanatlarının pembeleşmesi aslında karoten birikmesi sonucu vücutlarındaki o yedikleri karidesin renginden kaynaklanıyor.
Bu ne? Köpek balığı.
Sayı olarak, popülasyon olarak sabah dokuz turumuz ve akşam on sekiz otuz turumuz daha verimli geçiyor diyebiliriz.
Evet, yani şehrin içinde böylesine bir e, flamingo popülasyonu olması da şaşırtıcı gerçekten.
Evet, zaten dünyada benzeri pek görülmeyen bir alan. Çünkü burası Gediz Nehri'nin oluşturduğu Gediz Deltası'nın İzmir Körfezi gibi bir iç körfeze akması sonucu oluşmuş bir alan ve böyle bir örnek dünyada pek yok. Bu kadar iç körfeze, bu kadar büyük bir nehrin geldiğini pek görmüyoruz. O yüzden de yanı başımızda, yani dört buçuk milyon insanın yaşadığı bir metropolün yanı başında binlerce de flamingo ve diğer kuş türleri yaşayabiliyorlar.
Evet, e, turumuzun sonlarına yaklaşıyoruz. E, bu tura katılan e, vatandaşlarla da bir izlenim e, alalım. Nasıl? E, etkilendiniz mi?
Çok güzel bir tur. Ee, Rehberimiz çok bilgili. Ee, Gerçekten akşamüstü bu saatlerde çok rahat ve güzel bir ortam.
Sizi en çok ne etkiledi bu tur içinde?
Flamingolar, e, yani bu bataklık dedikleri yeri hiç görmemiştim.
Flamingolara hayran kaldım. Gerçekten çok güzel. Yani insan daha yakınına gitmek istiyor ama gidemedik daha fazla yakınlarına. Çok güzel bir zaman geçirdik. Bol bol da fotoğraf çektim. Gidince arkadaşlara göstereceğim.
Yaklaşık bir buçuk saatlik e, turumuzu, Flamingo Yolu turumuzu tamamlıyoruz. Benim için de bir ilk oldu ve gerçekten e, Mavi İzmir için güzel bir başlangıç programı oldu. E, bütün İzmirlilerin, bütün e, herkesin bu e, tura fırsat buldukça katılmasını öneriyorum. Çünkü gerçekten e, bir şehrin içinde böylesine bir hazinenin olduğunu e, görmek şaşırtıcı. Bu deneyim e, insanlara aynı zamanda e, çevre ve doğa bilinci de aşılıyor. E, bunu herkese ben öneriyorum şahsen.